Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hanımlar, bugün de yine çok güzel bir model ile karşınızdayım. 4 ilmek, 4 sıradan oluşan çok güzel bir model. Şöyle ön kısmı, arka kısmı da şu şekilde. Alt kısma ben boncuk lastik uyguladım. Çok güzel olmuş, çok da güzel, gösterişli bir model. Kibar. Hemen başlayalım. Bebek hırkalarında kullanabilirsiniz. Kendi kazak örüp kollarına bu modelden yapabilirsiniz. Battaniyeler örebilirsiniz. Çok hoş, kullanışlı bir model. Hemen başlayalım. Alt sıradaki lastiği de göstermek istiyorum size. Şöyle modelimizi yukarı koyup hemen başlayalım. Şişimize şu şekilde ilmek atma tekniğim de benim. İlmeğin içinden geçirip bir tane ilmek çıkartıyorum. İlmeğimi bu şekilde alıyorum. İlmeklerimi ben bu şekilde atıyorum. 20 tane ilmek atıp hemen başlayalım. İlmeğin içinden geçirip şu şekilde bu teknikle ne kadar ilmek isterseniz atabilirsiniz. 20 tane şöyle başlayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20. Çok az mı oldu? Bir 5 ilmek daha alalım. Modelimiz güzel dursun. 4 ve 5. 5 tane, bakın 5 tane, 25 tane ilmek attık. Kenar ilmeğimizi ördük. Burayı aynı bildiğimiz lastik gibi bir ters, bir düz, bir ters, bir düz olarak öreceğiz. Ters kenar ilmeğimi ördüm. Ters ilmeğimi aldım, ördüm. Düz olan ilmeğimi örmeden şişimi aldım. Bir tane ters ilmek ördüm. Bir tane örmeden aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Düz olacak ilmeğimi örmeden şişimi aldım.
Ters ilmeğimi ördüm. Bir tane örmeden aldım. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Bir tane örelim, bir tane boşalalım. Bir tane ördük, bir tane boşaldık. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Boncuk lastik deniyor hanımlar buna. Çok güzel, gerçekten hoş duruyor. Modelimizin arka kısmında hepsini örelim. Bir düz, bir ters. Bir düz, bir ters. Boşaldıklarımızda arka kısımda ters olarak örelim. Şimdi ön kısımda kenar ilmeğimizi ördük. Ters ilmeğimi ördüm. Ters ilmeği ördüm. Düz ilmeği boşaldım. Ters ilmeği ördüm. Düz ilmeği boşaldım. Yani örmeden aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Bir tane boşaldım. Düz ilmeğimi boşaldım. Ters ilmeğimi ördüm. Ön kısımda düz olan ilmekleri boş olarak örmeden alıyoruz. Arka kısımda hepsini bir düz bir ters olarak örüyoruz. Şimdi arka kısımdayım. Ördüklerimi, örmediklerimi hepsini bir düz bir ters olarak sıra sonuna kadar örelim. Yaka kısımda da çok güzel oluyor bu model. Evet. Bakın şu şekilde bir görüntüsü oluyor. Arka kısımda şöyle. Bir sıra daha örelim. Ters ilmekleri örerek düz ilmekleri örmeden. Ters ilmeğimi ördüm. Düz ilmeğimi örmedim. Ters ilmeğimi ördüm. Düz ilmeğimi boş olarak şişime aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Boş olarak aldım. Bir tane örüyoruz, bir tane boş alıyoruz. Bir tane örüyoruz, bir tane boş alıyoruz. Düz ilmeği boş olarak ters ilmeği örerek alıyoruz. Bakın şu şekilde.
Arka kısımdan hepsini bir düz bir ters olarak örelim. Evet. Bakın şu şekilde bir görüntüsü oluyor. Arka kısmı da şu şekilde. Şimdi modelimize başlayabiliriz. Kenar ilmeğimi ördüm. Da bir tane ters ilmek örelim. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. 2, 3, 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane boş aldım. Bir tane, 3 tane düz ilmek, bir tane boş. Yani başta ters ilmeğimi örmemiş olsaydım düz ilmeğe gelecekti, güzel olacaktı. Olsun artık. 3 tane düz ilmek ördüm. Bir tane boş aldım. 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane boş aldım. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane boş aldım. 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Şimdi arka kısmı modelimin ilk sırasıydı. Arka kısmı ikinci sıra. 4 sıradan oluşuyor modelimiz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. Burada 3 tane ters, bir tane boş olarak alalım. Boş aldığımız ilmeğimizi burada da arka kısımda da örmüyoruz. Boş olarak şişimizi alıyoruz. 3 tane ters ilmek örelim. Bir ilmek boş alalım. 3 ilmek ters olarak ördük. Bir tane boş aldık. 3 tane ters ilmek, bir tane boş. 3 tane ters ilmek, bir tane kenarda ters ilmek yapmıştık. Bu şekilde örelim. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Bir tane ters ilmek bırakmıştık burada. Şimdi modelimizin 3. sırasındayız. 3. sırasındayız. Şimdi burada ters ilmeğimiz vardı zaten burada bir tane. Bu yanındaki ilmeği ters olarak ördük. Buradaki 3 tane ördüğümüz ilmeklerin bir tanesini boş olarak aldık. Bakın buradaki ilmeğimiz boş olarak almış olduğumuz ilmeğimiz. Sağındakini ve solundakini ters olduk. Ters olarak ördüm. Bakın ters ilmek. Bu boş örmüş olduğumuz ilmeğimizi düz olarak ördüm.
Düz olarak ördüm. Sol tarafındaki ilmeği de ters olarak ördüm. 3 tane, bir tane düz, 2 tane ters ilmek örmüş oldum. Bir tane ilmeğimi boş olarak aldım. Bir tane ters, boş olarak aldığımız ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir tane ters, bir tane boş. Bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters ve bir tane boş. Bir tane ters. Bakın boş olarak ördüğüm ilmeğimi bu sefer düz olarak örüyorum. Sağına ve soluna birer tane ters ilmek. Ters ilmek ördüm, düz ilmek ördüm, ters ilmek ördüm. Bir tane ilmeğimi boş olarak aldım. Ters ilmek ördüm, düz ilmek, ters ilmek. Buradaki ilmeğimi de örmeden aldım. Modelimin 3. sırasındayım. Modelimin arka sırasındayım. Bu sırayı 4. ve son sırası ters olarak bütün ilmeklerimi ters olarak hepsini bakın ters olarak örüyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi ters olarak hepsini ters olarak ördüm. Buradaki bir tane ilmeğim düz olarak ördüm. Çünkü onun ön tarafta ters olarak koymuştuk şuraya bir tane ilmeğimizi. Aslında modelim ilk sırası bitti. Şimdi tekrar modelimize başlayalım. Ters ilmek ördük bir tane. Aynı aşağıda yapmış olduğumuz gibi bu sefer yerlerini, yani bakın orta kısma getireceğiz. Yerlerini değiştireceğiz. Bu sefer ne yapmıştık? Bakın bir tane ilmeğimizi boş olarak almıştık burada. Şöyle göstereyim. Boş olarak almıştık. Bakın şunu örmüştük. Şu ilmeğimizi de boş olarak almıştık. Aynı aşağıda yapmış olduğumuz gibi bu sefer yerlerini değiştirdik. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane boş aldım. 1, 2, 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane ilmeğimi boş olarak aldım. 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Bir tane ilmeği boş olarak aldım. 1, 2, 3 tane düz ilmek ördüm. Bir tane ilmeği boş olarak aldım.
1, 2, 3. 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir tane ilmeği boş olarak aldım. 1, 2, 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir tane ilmeğimi boş olarak aldım ve kenar ilmeğim. Şimdi ikinci modelimizde arka kısımdayız. Bu kısmı da boş olan ilmeklerimi örmeden 3 tane ters ilmeğimi ters olarak örelim. Bakın 1, 2, 3 tane ters ördüm. Bir tane ilmeğimi boş olarak aldım. 3 tane ters, bir tane boş olarak aldım. Modelimin ikinci sırasındayım. İkinci modelimizin boş olarak aldım. 3 tane ters. Boş olarak aldım. Bir tane ördüm ve kenardaki bir tane ters ilmek koymuştuk. Bakın bu şekilde modelim çıkmaya başladı. Kenar ilmeğimi aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Bakın şimdi burada modelimizin 3. sırasındayız. Kenardaki ters ilmeğimi ördüm. Yanına bir tane ters ilmek ördüm. Boş olarak aldığımız ilmeğimizi düz olarak, yanındakini ters olarak aldım. Bir ters, bir düz, bir ters. Bir tane örmeden aldım. Bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters. Yanındaki ilmeği örmeden aldım. Bir ters, bir düz, bir ters. Yanındaki ilmeği örmeden aldım. Bir ters, bir düz, bir ters, yanındaki ilmeği örmeden aldım. Bir ters, bir düz, bir ters, yanındaki ilmeği örmeden aldım. Bir ters, bir düz ve kenar ilmeğimiz. Bakın modelimiz çıkmaya başladı. Şimdi arka sırada hepsini ters olarak örelim. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. 4 sırada bir kendini yenileyen bir model. Çok da kolay. Örmesi de bir o kadar zevkli. Çabucacık biter.
Evet, bakın modelimiz bu kadar. Ben bir sıra daha örmek istiyorum. Yeni başlayan arkadaşlarımız için kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. Aynı aşağıda yaptığımız gibi 1, 2, 3 sıra düz ördük. Bir tane örmeden aldık. 3 sıra düz ördük. Bir tane örmeden aldık. 3 sıra düz ördük. Bir tane örmeden aldık. 3 sıra düz, bir tane örmeden aldım. 3 sıra düz ördüm. Bir tane örmeden aldım. 1, 2, 3 sıra düz ördüm. Arka kısımda bu sefer 1, 2 kenar ilmeğimle beraber 3 sıra ters ördüm. Bir tane örmeden aldım. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. 3 ilmek ters, bir ilmek örmeden aldım. 3 ilmek ters ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. 3 ilmek ters ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. Kenar ilmeğimizi ve modelimizin ön kısmındayız. Bakın çıkmaya başladı modelimiz. Kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane ters ilmeğim vardı burada, ördüm. Şu şekilde kenarlar ilmekleri çekiştirirseniz bu kenar geniş geniş durmaz, güzel durur. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. Modelimizi ara kısımlara yapıyoruz. Hep orta kısımlara şu şekilde bakın. Sıramızı bitirdikten sonra diğer modeli orta kısma gelecek şekilde örelim. Bir tane ters ilmeğimi ördüm. Bir tane örmeden aldım. Bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters, bir tane örmeden aldım. Bir tane ters, bir tane düz, bir tane ters, bir tane örmeden aldım. Bir tane ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek ters, bir ilmek düz, bir ilmek ters, bir ilmek örmeden aldım ve kenar ilmeği. Modelimin arka kısmında son sırasındayız. Üçüncü modelimizi yaptık ve son sırasındayız. Bütün ilmeklerimi ters olarak örelim sıra sonuna kadar. İleriki zamanlarda inşallah elimdeki siparişlerim biterse kazak örmeyi planlıyorum bu modelden. Modeli de kol kısımlarına uygulamayı düşünüyorum.
Arka kısmı ters olarak ördüm ve ön kısımdayım. Bakın modelimiz çıkmış oldu. Arka kısmı da şu şekilde. Çok kolay bir model zaten. Ben çok beğendim. Çok da güzel duruyor. Hafif model sevenler için, çıtı pıtı model sevenler için ideal bir model. Çok kolay. 4 ilmek 4 sıradan oluşan çok güzel bir model. Şu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve destek olmayı unutmayın hanımlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.